Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuncak seti tanıtacağım sizlere.
Evet arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi burada arabalar var. altı tane.
Şimdi şöyle belirtelim. Oyuncak e, koleksiyonumuza diyelim.
Sevda. Evet.
<laughs> Çünkü bir oda dolusu oyuncağımız oldu. <laughs> Nasıl yerleştireceğiz bunları? Onda bir fikrimiz yok açıkçası.
Evet.
Yine yeni bir oyuncak eklendi. Bu Hot Wheels seti mi oluyor?
Garaj seti.
Hayır.
Hot Wheels garaj seti arkadaşlar.
Evet, Hot Wheels garaj seti de, demeyelim de işte garaj.
Evet, Kayhan bayağıdır istiyordu bunu, değil mi Kayhancığım?
Evet. Bak şöyle açılabiliyor.
Evet, neler var Kayhan?
Ee, merhaba. Öncelikle size şundan bahsedeyim.
Evet, öncelikle helikopter görüyoruz orada bir.
Öncelikle bu plastikten yapılan bir oyuncak arkadaşlar.
Hı hı.
Demirden değil yani kırılmaz. Kır,
Kırılmaz, evet.
Evet.
kırılmaz yani. Demir olsaydı kırıl, kırılırdı ama bu kırılmaz. Bak bastırıyorum elimle kırılmıyor.
Evet, helikopter iniş yerimiz burada arkadaşlar.
Çünkü lastik. Buradan bir tane kalkış yerimiz var burada. Park yerimiz. Burada altmışta git tabelamız var arkadaşlar. Burada bir tane arabamız var. Tabii bir tane değil de.
Evet.
Onun yanında bir tane daha var.
Arabamız arabamız dört tane mi?
Beş tane.
beş tane arkadaşlar, evet.
Ee, bunu da sayarsak altı oluyor. Burada viyadüğümüz, evet.
Burada bir viyadüğümüz var. Tünel gibi.
Şuradan aşağı iniyor. Buradan da aşağı iniyor arkadaşlar.
Evet, orada da bir inişimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar keselim videoyu.
Bir de arkadan çıkış var değil mi anneciğim?
Evet evet şurayı, şurayı bir takabilirsek
Takarız.
Ben yardım edeyim.
arkadaşlar bir takabilirsek.
Ben yardım edeyim anneciğim sana.
Bu da dış ses arkadaşlar.
<laughs>
Dış, ben sana dış ses diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Arkadan bak arkadaşlar şöyle.
İstersek kapatabiliyoruz yolları, değil mi?
Evet. Kapalı olduğu zaman dış ses sendeyiz.
Hı hı. Evet, işte gördüğünüz gibi bu viyadüğün içi arkadaşlar. Burada da bir merdivenimiz var.
Buradan merdiven tık tık tık.
Burada da bir arka giriş var arkadaşlar.
Ama giriş ücretli.
Şuradan gösterebiliriz.
yüz lira.
Şuradan gördüğünüz gibi diğer tarafa çıkış var arkadaşlar.
Burada ne yazıyor?
Buradan göremiyoruz. Evet gördük.
Çift yön diyor.
Çift yön.
Sağa dönüş var. İşte zikzaklı yol var.
Sola dönüş var.
Dikkat var burada.
Arkadaşlar size nasıl hızlı gittiklerini göstereyim.
Evet.
Şöyle hızlı gidiyorlar. Bunun kırmızısını almayı planlıyordum ama mavi varmış.
Evet, kırmızıyı daha çok seviyoruz ama mavi de güzel bence.
Evet, mavi daha açık renk.
Hı hı.
İstersen bir yollardan sür bakalım arabanı, bir görelim.
Hmm.
Tünelden geçsin.
Tünelden falan geçiyor. Şuradan çıkıyor.
Evet.
Çıkışı rampası olmadığı için inişten getiriyorum ben arkadaşlar. Şuradan.
Allah!
Şey yap. E, bir de arka taraftan gönder, ön taraftan çıksın buradan.
Evet.
Bip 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 bip.
Arka senin girişinden gönder, buradan çıksın.
Bip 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 bip.
<laughs> Yo, diğer bak.
Buradan mı? Böyle mi?
Şuradaki giriş var ya, şehir merkezi yazan.
Evet, oradan gönderebilirsin. Evet, işte çıktı arkadaşlar.
Arabamız böyle şekilde. Bakın şöyle. Nasıl anne
Bu da otobüs mü itfaiye mi tam olarak çözemedik.
otobüs otobüs dış ses. Dışsız.
Otobüs mü?
Ben dışsız diyorum. Dışsız. Dışsız. Senin adı dışsız.
Arkadaşlar Kayhan ee, odasında bu arada ben, ben bir ipucu vereyim arkadaşlara.
Bak bakın size komiklik yapacağım. Size komiklik yapacağım. Dur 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 dur. Hemen gitti. Bak böyle oh, kırdım.
Ama, ama
Ama yavaş Kayhancığım.
Çıkardım.
Tekrar tak.
Takmayacağım.
acaba ipucu neydi?
Kayhan e,
Aa arkadaşlar aklıma fikir geldi. Bunu böyle koyacağız, tamam mı? Buradan gelecek. <laughs> Uçacak.
şimdi arkadaşlara bir şey söylüyorum bak.
İpucunu dinleyelim mi?
Dinle bakalım.
Söyle.
Şimdi arkadaşlar Kayhan geçenlerde odasına bir raf sipariş etmiş.
Evet.
Odasında oyuncaklar çok fazla olduğu için iki büyük boy raf sipariş etmiş, e, ve onu yerleştirdi.
Etti.
Ama onu sipariş ederken amacımız kitaplarımızı koymaktı.
Kitaplarımızı koymakta. Sonra bir baktık bütün raflar oyuncaklarla dolmuş arkadaşlar.
Kitaba yer kalmamış.
Ee, oda, oda ve raf videosunu da çeker miyiz?
Üç tane kitabım vardı zaten. Evet çekeriz çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Ama yarın çekeriz.
Size göstereceğiz onu da. Odamızı nasıl düzenledik.
Benim sonra.
Odamızda neler var?
Daha neler neler var. Kaskımızı tanıtayım mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bu şekilde bir garaj.
Hayır sana, sana bir şey diyeyim mi?
Eğlenceli.
Kaskımı tanıttık mı biz arkadaşlara?
Kaskını tanıtmadık ama tanıtabiliriz.
Yani tamam, onu da zaten arkadaşlar motorcu olduğunu biliyorlar bence zaten.
Tanıtayım mı? Arkadaşlar bir tane de sarı kaskım var.
Kırılmaz bir kask değil mi bu?
Kırma atayım mı?
Kırılmaz, yanmaz.
Evet, atayım mı?
Gerek yok bence.
Yani evet, bence de gerek.
Bak.
Çizilebilir.
Çözülmez. Anneme doğru atıyorum.
Evet.
Bakın hiçbir şey olmuyor. Yere atayım mı?
Yine de kıyamıyor.
Evet.
<laughs>
Bak bir şey olmadı.
<laughs> Evet. Ama çiz, çizilebilir.
Normalde küt diye, küt diye ses çıktı.
Evet.
Hiç kırılmadı. Böyle.
Rengi de çok havalı.
İçi harika kokuyor, kokla.
Evet, motor kokusu. Tak bakalım.
Takayım mı? Zaten öyle diyeceğini biliyordum. O yüzden. Daha fazla motor kokusunu almak için takıyorum. Bidi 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 bidi. Motor sattık arkadaşlar.
Evet, yeni motor yazın gelir inşallah arkadaşlar.
Evet.
Harikasın. Motoru sattık, kaskımız kaldı. Kaskımızı satmıyoruz.
Selamun aleyküm.
<laughs> Evet arkadaşlar, oyuncağa, oyuncağa dönelim mi?
Aa,
Evet, hadi artık oyuncağımızı onu bana ver.
Setimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, almak isteyen, merak eden varsa bu şekilde tanıtmış olduk. Böylece. Bu şekilde yolları var.
burada da Fukushi.
Aa, o da o neymiş?
Fukushi. Arkadaşlar bunu sıktık ya böyle.
Evet.
Böyle geri çıkıyor.
Hı hı. Hadi gel kapatalım videomuzu.
Herkese görüşürüz.
<laughs> Evet
Hızlı bir kapanış oldu.
Arkadaşlar e, görüşürüz derken yani şimdi e, ben zaten kapanışta söyleyeceğim. Hadi bakalım.
arkadaşlar bir sonraki videomuz ee, çok katlı.
Gelecek.
Ne videosu?
Söylemeyecektik.
Söylemeyelim mi?
Hı hı.
Sürpriz olsun o zaman.
Bak, bak size bir şey diyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Kanala, kanalımıza abone olup zile tıklarsanız çok seviniriz.
Evet, zile tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
İlk yorum, ya, yorum da yazın bu videoya.
Evet, video videolarımıza beğeni, like atabilirsiniz arkadaşlar.
Beğendiniz mi? Ya yorum, yorum yazın. Hiç yorum gelmiyor.
Şimdi yorumlarımız kapalı Kayhancığım bizim.
Aç sen de o zaman. Puh. Aç sen de.
<laughs>
Aç sen de.
Yorumlarımız kapalı olduğu için arkadaşlar yorum yazamıyorlar.
Ama beğenilerini beğen butonuna basarak
Yoksa yazarlardı.
Sen aç o zaman.
gösterebilirler.
Aç o zaman. Yorumlarımızı aç o zaman.
Tamam, peki açalım.
Bugün açıyorsun onu.
Evet arkadaşlar.
Sen kafana bunu vurayım mı o zaman?
Sıradaki videomuz sürpriz, sürpriz o zaman.
Geliyor.
Biz şimdi bunun peşinden çekiyoruz o videoyu ama siz birkaç gün sonra izleyeceksiniz.
Evet.
Evet. Merakla bekleyin bence sıradaki oyuncak videomuz ne olacak acaba diye. Güzel bir oyuncak olacak. Hadi gel kapatalım.
Hadi hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Uzaktan olmaz ama. Hadi bakalım güzelce bir hoşça kal diyelim.
Babişko bye bye.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.